Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Şimdi iş çıkışımdan, yani iş çıkışımız, saatimiz geldi, öyle söyleyeyim. Tramvay bekliyoruz. Bir on dakikası falan vardı ama on dakika geçmek nedir bilmedim.
Kayseri sıcaklığı o kadar sıcak ki.
Heh, Kayseri <laughs> çok sıcak değil mi anneciğim? Çok inanılmaz sıcak. Hatta şu anda da geliyor sanırım tramvay. Geliyor sanırsam. Dedim böyle açılışı yapalım artık, gün nasıl ilerlerse diye düşündüm. Artık eve gidelim, bir akşam yemeğiydi, sunumdu, şuydu buydu falan dedim. Tamamlarım. Çünkü çok fazla böyle ara vermek istemiyorum. Vakit bulmuşken bunu yapmam lazım. Çünkü bu hafta size harika dekor videoları gelecek. Tramvay geldi. Şimdi hemen ben kapatayım, çocuklarımın elinde tutayım. Çağrı'nın maskesi aşağıda, o biraz nefes alamıyor çünkü. İndirmiştik, maskemizi kaldıralım, yolculuğumuza başlayalım. Sonunda evime geldim. Gelirken böyle bir markete uğradım, şok markete. Biraz e, bir şeyler aldım. Şöyle bir künefe görmüştüm. Görüyor musunuzdur? Parlıyor mu orası? Neyse, ben burayı sizin için aydınlatırım. Böyle dört tane künefe aldım. Tek porsiyonluk. Bunların fiyatları dört lira falandı. Böyle dört tane aldım. Şimdi burada benim kız kardeşim de var. O dün sabah geldi bu arada. Onu çekmeye bir fırsatım olmadı. Şimdi birlikte zaten mutfağa gireceğiz. O zaman görürsünüz kız kardeşimi de. Böyle dondurma aldım. Normalde bundan almıyordum ben. Maraş'ınkini falan alıyordum ama elime bu geldi bu defa. Hem uygundu fiyatı. Böyle kasap köfte aldım üç tane. Bunların fiyatları altı lira mıydı? Öyle bir şey olması lazım sanırsam. Piliç kasap köfte. Vallahi ben bunu Şok'un bu piliç kasap köftesini normal köftesinden daha çok seviyorum. O yüzden üç tane bunlardan aldım ki dolapta dursun diye. Hazır gıda. Böyle soğan halkası aldım. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Hiç fiyatlarına bakmadım. Hemen hızlı hızlı alışveriş yaptım çıktım çünkü. Böyle de İnci'nin elma dilimli patatesini aldım. Benim kız kardeşim yani o böyle çok yemek yapmayı sevmiyor. Hazır gıdalar tükettiği için aslında birazcık böyle aldım. Çok yapmıyor. İş yerinde de maalesef getiremiyoruz. Biliyorsunuz ki sosyal mesafe ve yabancılık kuralları olduğu için yabancı birini kreşe alamıyoruz. Böyle milföy hamuru aldım. Ben genellikle zaten buzluğumda hep milföy hamuru bulundururum. Bitmişti. Alışverişte beklemedim. Alışverişte bir daha alırız diye düşündüm. Böyle domates aldım. Bir kilo falan var herhalde bu. Böyle Vatan'ın ketçap ve mayonezini aldım. Normalde ketçap mayonez almıyorum eve. Eşim alıyordu. Bu sefer de çocuklar falan da isteyince onları kıramadım. Bu defa öyle olsun dedim. Vallahi aldım. Yapacak bir şey yok. Bazen bazı şeylere tolerans tanımak lazım. Şimdi birazcık bunlar burada dursun. Ben de ellerimi yıkayayım. Bunların toplam fiyatı Şöyle hemen göstereyim. Görüyor musunuz? yüz iki lira altmış sekiz kuruş düştü. İki tane de böyle alışveriş poşeti aldım. Çünkü bunları taşımak için. Şimdi çay suyu koymuştum, o taştı. <laughs> Bir de gelirken en güzeli, en çok hoşuma giden, aylardır beklediğim pike takımı. Biliyorsunuz ki Sürat Kargo'da böyle beklediğim kargolar vardı. Böyle teker teker getiriyorlar. Bardak faciasından sonra bu Allah'tan kırılmayacak bir şeydi. Bunu getirmişler. Görevliye teslim etmişler. Sanırım kız kardeşim uyuyordu. Kapıyı şey yapmadı ya da hala onların evlere girme yasakları devam ettiği için bilmiyorum. Bıraktılar. Bu pike takımına ben bayıldım. Hatta sizden önce açıp böyle inceledim. Kumaşı falan çok güzel. Yorumlarına bakarak almıştım ben bunu. Gerçekten yorumlardaki gibi varmış. O kadar güzel ki böyle iki tane yastığı var değişik. Böyle kahve. Kocaman yastıkları bir de baya baya büyük yani yastıkları. Benim yastıklarımdan büyük yani. Neyse bunların içinde zaten yeni yastıklar almayı düşünüyordum. Böyle büyük yastıklar alırım. Yapacak bir şey yok ya da terzide falan kestiririm birazcık. Kumaşı harika. Bayıldım resmen. Böyle iki tane yastığı var. Şöyle açayım. Bunları da çünkü zaten yıkayacağım. Kabında durmasının bir gereği yok. Sonra bu şekilde aynı yastıklarla aynı olan bir çarşafı var. Şimdi bu çarşafı böyle hemen açmayayım da yayılmasın. Böyle bir çarşafı var. Bu arada siz görüyor musunuz? Ben bazen video çekerken yarım yamalak <clears throat> çekiyormuşum. Affedersiniz. Yoruldum, sıcak hava falan derken maskeyle falan nefesim daraldı gerçekten. Nefes almakta şu an zorlanıyorum <laughs> maske yüzünden. Böyle bir çarşafı var. Lastiksiz, düz bir çarşaf. O da onun üzerine de böyle krem rengi oyuklu bir pikesi var. Kocaman bu pike. Yani yorumlardaki gibi varmış gerçekten. Ben bunu iyi ki de almışım. İpeksin tek kişilik, çift kişilik olanı bu. Tek kişilik olanları da vardı. Bu yüz kırk altı lira da bunun fiyatı. Çok uygundu, indirim vardı zaten. Bu böyle bayağı büyük yani yataktan aşağıya böyle sarkacak model ki benim zaten yatağım kocaman. Bir de şöyle göstereyim size resmini. Yani sadece şurası benimkinin krem. Ben krem istedim, böyle vizon rengi falan istemedim. Yastıklar iki tane, çarşafı var. Böyle dört yastık değildi. Zaten burada yazıyor. Pike, çarşaf, yastık kılıfı. İki adet yastık kılıfı diyor.
E, pikesi iki yüze iki yüz kırkmış. Çarşafı iki yüz yirmiye iki yüz kırkmış. Yastık kılıfları da elliye altmışmış. yetmişmiş pardon. Bayağı bir büyük. Vallahi bunun geldiğine çok sevindim. Çünkü yakın zamanda yatak odası dekorasyonu gelecek. Bu hafta sizi dekorasyona boğacağım. Gerçekten. Yani e, sa- salonumun koltuklarını yapmaya gelecekler cumartesi günü. Onlar gidecek. Oturma odamda farklılıklar olacak. Bir sürü şey sizi bekliyor gerçekten. Ama şimdi önce yemek yapmak beni bekliyor bence. Eşim gelecek. Çünkü saat ben eve gelene kadar altı buçuğu buldu. Hemen yemeği falan yapayım. Kız kardeşim de yardım edeyim abla ben sana dedi. Patatesli tavuk et pişireceğim böyle. Küçük küçük küp küp doğrayacağım patatesle, baharatla falan böyle. O zaman hemen yemeğe başlayalım. Gecikmeyelim çünkü benim işim bayağı uzun.
You saw the look on my face, you saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Ne yemeği yapıyor? <laughs> Ne yemeği yapıyor?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Salak ya.
Teyzem sen de ona vur.
Vuramadım ki.
Bir şey fırlat.
Songül çocuklara düzgün şey dedi ya. Bir şey fırlatma ablam. <laughs> Uslu kız ol.
Oldu mu bu?
Şeyini kapat. İş, e, aha, yan tarafını kapat.
Yanına. Şimdi çek.
Şimdi çek. Ver kahvelerimizi. Bari onlar onu becerebil.
<laughs> Sana ne oldu be?
Hapşırdım.
Sonra korona ne atmamışsındır değil mi ablam? Ablam o koklanmaz koklanmaz içine yapıyor biliyor musunuz? Et yemeği yapıyorum, patatesli, baharatlı. Bu da bana bakıyor. Güya yardım edecek. Yalan. Dedim ki salata malzemesi yıka, yıkadığı malzemeye bakın. Böyle malzeme mi olur be? Salatalık, yeşil soğan. Salatadan anladığı. Kahvaltı masasını bile toplamamış. Bir tane Süpermenli nedir, örümcek adamlı mıdır nedir bir çorap aldım.
İkizim. Ben sana bir sürü, bir sürü, bir sürü çorap alacağım, tamam mı?
Onun kavgasını yapıyorlar evin içinde.
Onu almayacağım. Sonra kocaman kocaman bir sürü bir sürü çoraplar alacağım.
Aa! <laughs> Teyzeye bakar mısınız? Teyze anne yarısı mıydı? <laughs> Bunlar ne anne olur ne yarısı. <laughs>
Hayır hayır, ben sana birazdan gideceğim. Süpermen bir tane çorap.
Bir de heh, diğeri ağlıyor bu defa.
Gel yaşlarımızı silelim.
Oy.
O küçücük gözlerimizden akan yaşlarımızı sildik. Güç güçlü bir Süpermen olduk.
Çok yorgunum ya. İş sonrasında bayağı yoruldum. Bu da uyumuş evde.
Ya ben buna kurban olurum ya. Şuna bak. Bunu bana verecek mi?
Vereceğim.
Gerçekten mi?
Hmm.
Öyle yazdım gidiyorum böyle yapayım.
Ev temizlersen veririm.
Anneciğim.
Eh.
Benim oldun. <laughs>
Yo, ev
Ama bu ev temizlenmez. Git anneye. <laughs>
<laughs>
Dur. Sen bir daha kardeşi ağlatacak mısın? Gel buraya gel. Getir o minnak kulağını bakayım bana. Gel bakayım buraya. Bak bir daha kardeşi ağlatırsan senin bu kulaklarını uzatırım.
Size yemin ediyorum.
Anne o zaman nerede?
Buna bir bakar mısınız?
Bir de utanmadım sigara sipariş ettim yemek sepetinden.
İşte. Manyak mıdır nedir? Ocakbaşı kebap salonu. <laughs> Evimde.
Hadi içeri çocuklar.
Bu neyse dedim, yemek sipariş etmiş.
Hadi içeri. Hadi anneye bir şey anlat.
Ana.
Alparslan kızarsam üzerim seni.
Yemek yapmamış, iki yumurta kırmamış.
Hadi. Charlie. Al git.
Yaptığı şeye bakar mısınız?
Hayır. Alparslan.
Aa, biraz sessiz ama. Annem kavga etmeyin. Televizyon çizgi film açar mısın kardeşine?
Anne aç aç.
Tamam, ne yapalım biliyor musunuz? Ver bana. Bak ver bana. Bir verir misin? Bak paylaştıracağım.
Sen niye böyle bir şey yaptın ya? İki tane al. Bu çocuklar iki tane. Biri kız değil bunların.
Ne yap? Ha, paylaştıracağım. Bu senin olsun. Bu da senin.
Bu benim.
Hadi pilav öğreteyim sana. Gel. Gel.
Biliyorum ben. Ablam öğretti. <laughs>
Ben öğretmiştim. Benim haberim bile yok. Şu kolayı kabını yıkan mı? Köpürtün mü bunu? Böyle bir tane.
Enişteme markete git desem gider mi?
Birazdan gider yemekten sonra. Biz de ineriz ya. Biraz in hava al Allah aşkına.
Ya ben izini ev içine aldım. Evde öyle yap.
Bütün gün uyumuş.
Tamam, ondan sonra biz onunla oynarız, tamam mı? İkimiz.
Ben güzel gidiyorum.
Evet.
Sonra git masayı topla da hadi masayı kur. Sen bari servisi bari sen yap.
Ablam yeni uyandı arkadaşlar.
<laughs>
Misafirine yaptırdığına bak.
Misafir misin sen be kardeşten misafir mi olur?
Benden olur.
Sen bunu kapı kilitledin mi? Allah seni Safiye bildiği gibi yapsın. Düdüklüyü kilitlememişsin. Tövbe yarabbi. Akıl bırakma.
Bana olan aşkına.
Akıl bırakma.
Bir bardak su verebilir misiniz acaba?
Ben mi?
Hı hı.
Vereyim. Nasıl istersiniz? <laughs> Sövmeli dövmeli. Ay. Aa, pardon, sıcak yerini açmışsın. <laughs>
Beni çok sevdiğinden bahsediyor burada.
Evet, hiç sorma. O kadar severim ki. Özledim kız seni. Vallahi kedi köpek gibi tartışmayı özledim seninle.
Anne, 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 bana su versene.
Sen ben yemek yaparken burada oturmanı özlemişsin. Vereyim anne.
Benimki de öyle olsun.
Bu bardak sana fazla büyük teyzem.
Al bebeğim. Bence de çok büyük bardak çünkü. Ben bununla ölçü yapıyorum. Bu bardak bayağı bir büyük. Sence bu ne kadar vardır? üç yüz milim var mıdır? dört yüz milim?
altı yüz altmış
Aa, son günde ettin.
altmış milim hesabı diyorsun oğlum.
Şu iki yüz elli milimse
beş yüz.
beş yüz var mı o?
Var tabii canım. beş yüz altı yüz.
Yarım, yarım litre var mı yani o?
Beynimi yaktı.
Teyze sen de amma dolu içermişsin ha.
Yarım litre. Ama litre hesabı söylemiyorsun ki bardağa. Milim diyorsun.
Şimdi beş yüz milim ne kadar yapar? bin milim bir litre ise beş yüz milim ne kadar?
Tamam elli, mi-, elli milim tamam mı? O bardak diğer yanındaki e, elli
iki yüz elli milim.
Anne para ver.
iki yüz elli milimse diğeri de beş yüz milim.
Anne para ver.
Tamam, beş yüz milim ne
beş yüz altı yüz
Para ver.
kadar yapar?
milim dedim.
Tamam, ne kadar yapar beş yüz milim?
Anne para ver. Anne para ver.
Alın bunu başımdan ya.
<laughs> Yemeklerim olmak üzere. Her neyse biz Songül'le bu beş yüz bir milim tartışmasına devam edelim. Yemeklerim olmak üzere. Masa düzeninde tekrardan görüşürüz. Şimdi gidelim birazcık salatamı halledeceğim. Masanın üzerini silmem lazım. Tabaklarımızı falan indireceğiz. Yemekleri ben yaptığıma göre sofra kurmak Songül'e.
Bakalım bu künefeyi yapıp deneyeceğiz. Çünkü kız kardeşim hemen görünce abla ne olur yapak deneyek falan dedi. Ben de onu kıyamadım. Ee, böyle yarım çay bardağı şekerle yarım çay bardağı suyu kaynatıyor musunuz? Ama ben dört tane olduğu için iki bardağı iki bardak olarak ayarlayacağım şekerini. Direkt bunu açıyormuşsunuz, fırına koyuyorsunuz. Nasıl çıkacak bilmiyorum, açmadım daha. Altı ve üstü kızarana kadar pişiriyormuşsunuz. Bir on iki dakika falan sürüyormuş herhalde iki yüz elli derecede. Ben şu anda fırını açtım, o böyle kendi kendine ısınıyor. Ben hem dedim video çekeyim hem de dedim bunları bir açalım bakalım nasılmış dedim. Bir açalım bakalım nasıl çıkacak. Ben de çok merak ettim. Böyle fırın tepsisinde kızartacağım. Sonra böyle porsiyonluk tabakları alıp şekerlerini dökeceğim inşallah. Bir açalım bakalım nasıl çıkacak.
Künefeleri açtım. Böyle beyaz beyaz alüminyum folyonun içinde onlar kendileri ayırmışlar. Ben ilk defa hazır aldım, ilk defa deneyeceğim için böyle porsiyonluk olduğunu bilmiyordum. Hatta nasıl yapacağım dağılırsa falan diye düşünüyordum. Şimdi yalan yok. İnşallah güzel olur. Şimdi ben bunu biraz daha ısınsın fırın. Fırına atacağım ve sonucunda inşallah güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Yemeğin üzerine bence çok gider. Künefeyi seviyorum ama hiç denemedim, hiç yapmadım. Bu ilk kez olacak ve hazır olacak. Umarım tutturabilirim. Bu güzellikleri fırından aldım. Üzerleri böyle kızardı. Altları falan da kesin kızardı. Bakamıyorum altlarına. Şerbetimi de hemen böyle hazırladım. Üzerine Antep fıstığımı çıkarttım hemen. Onları da serpiştireceğim. Herkes dondurmayla yemeği tercih etti. Ben dondurmasız yiyeceğim. Onlar şimdi kız kardeşim dondurmaları koyuyor. Onlar dondurmalı yesin. Böyle zaten şöyle söyleyeyim size. Şerbet çabucak soğuyor. O yüzden döktüğünüz zaman hiçbir şey olacağını zannetmiyorum. Öyle düşünün. Bence cız diye ses geliyor. Duydunuz mu?
Şimdi vermiş benim gibi birine.
Böyle hemen dökelim. Oh. Çok güzel ses geliyor cız diye. Çok fazlaya gerek kalmıyor zaten. Şu kadar bir çay bardağına denk geliyor sanırım. Yani yarım çay bardağına falan denk geliyor. Fazlası hamurlaştırıyormuş. Baktım bayağı, dedim ki acaba olur mu birazcık koyalım falan dedim ki sonradan vazgeçtim. Umarım olmuştur. İlk defa deniyorum. Bunu yaptıktan sonra işte kahve içeceğiz. O zaman size zaten yapıp yapamadığımı, becerip beceremediğimi kesinlikle söylerim. Olmuştur yani, neden olmasın, Allah Allah. <laughs> Hazır şey yani sonuçta ben yapmadım ki.
An- annem çok tatlı yapar arkadaşlar.
Anneannem çok tatlı yaparmışsın ben. Duyuyor musunuz oğlum? O da başında bekliyor. Çok sever çünkü o böyle tatlıları.
Ben
Neyse bakalım, şimdilik bize afiyet olsun o zaman. Songül herhalde dondurmaları koydu. Yani o kadar da beceriklidir herhalde kardeşim. Afiyet olsun. Sonrasından size yorumlarımı sunacağım. Eşim bana sürpriz yapmak istemiş. Hediye almış. Bir de onu böyle masanın üzerine bırakmış. Mutfak masasının üzerine. Gördüm bu poşet. Allah Allah dedim. O ne falan. Açtım baktım içinde kolye var. Anladım hemen onun bana aldığını. Yerim onu ya. Böyle çok hoşuma gitti. Güneşin içinde nazar boncuğu var. Bayağı tatlı bir kolye. Aşkım görünce aklıma geldim falan. Sana almak istedim falan dedi. Özel uçların uç kısımlarını falan da özel yaptırmış herhalde. Yani sadece şu baş kısmını gördüm dedi. Uç, uç kısımlarını falan dedi. Özel olarak yaptırdım dedi. Çünkü e, mesela böyle kolyelerin şeyleri kısa oluyor ya. Şu kısımları. Yani uç kısımları değil de işte zincir kısımları. Evet, şimdi aklıma geldi.
O kadar sevindim, heyecandan konuşamıyorum. Çok mutlu oldum gerçekten. Ben eşimin bana böyle küçük sürprizler yapmasına, ben ona yapmaya gerçekten çok bayılıyorum. Bir tek eşime yapmıyorum zaten küçük sürprizler. Arkadaşlarıma, herkese yapmaya bayılıyorum. Böyle küçük olan sürprizlere ben bayılıyorum. Öyle işte çok hoşuma gitti. Tatlının üstüne tatlı gibi geldin sen bana, yerim seni ben, ben seni takacak mıyım? <laughs> Vazgeçemiyorum, ayrılamıyorum kolye işimden. Evet, şimdi ben e, burada kapatacağım. Çünkü kahve falan içeceğiz derken edit yapacağım. Yarın iş var arkadaşlar. O yüzden burada kapatacağım. Ama kapatmadan önce şunu söylemek istedim. Tatlı deyince aklıma geldi. Künefeler güzel olmuştu. Evet, peyniri falan sünüyordu. Ama birazcık daha şerbete ihtiyaç vardı. Biraz daha fazla yapmalıymışım. Aynen. Alacak olanlara şoktan almıştım. Ee, tavsiyem birazcık daha şekerli yapabilirler. Şimdi kolyemle size veda ediyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.